Tamam, yapacağım. Üye yapacağım. Akşam oyunda yapacağım. Ama hırsızlık yapmayın. Arkadaşlar iki bin dört yüz abone olmamıza yirmi altı abone kaldı. yirmi yedi abone. Abone olursanız sevinirim. Yusuf Fan hoş geldin. Aleykümselam. Arkadaşlar kanala abone olup like atarsanız sevinirim. iki bin dört yüz abone olmam, olmamız az kaldı. Yeni gelenler hoş geldiniz. Ha, ben bir de herkese davet attıydım. Rastgele atıyordum davet. Sana da atmışım. Yeni gelenler hoş geldiniz. Abone olursanız sevinirim. iki bin dört yüz abone olmamız az kaldı. M C'ye akşam gireceğim. Şarjım yok. Arkadaşlar abone olup like atarsanız sevinirim. iki bin dört yüz aboneye az kaldı. Yeni gelenler hoş geldiniz.
Arkadaşlar iki bin dört yüz abone az kaldı. Abone olursanız sevinirim. Şu an birileri abone oluyor. Teşekkürler. Akşam akşam Minecraft canlı yayınına gelmeyi unutmayın bu arada. Yeni gelenler hoş geldiniz. Kaçta M C'ye gireceğim? sekiz buçuk. dokuz, sekiz buçuk da olabilir. Büyük ihtimalle sekiz buçuk. Yeni gelenler hoş geldiniz. Abone olup like atarsanız sevinirim. iki bin dört yüz abone az kaldı. Arkadaşlar iki bin dört yüz abone az kaldı. Abone olursanız sevinirim. Şu anda iki bin üç yüz yetmiş beşiz. Yeni gelenler hoş geldiniz. Abone olup like atarsanız sevinirim. iki bin dört yüz abone az kaldı. Aleykümselam. Teşekkürler. Arkadaşlar abone olup like atarsanız sevinirim. iki bin dört yüz abone az kaldı. Bu arada akşam canlı yayına gelmeyi unutmayın. sekiz sekiz buçuk gibi.
Abone olup like atmayı unutmayın. iki bin dört yüz abone az kaldı. Bu arada akşamki canlı yayına gelmeyi unutmayın. Beraber Minecraft oynayacağız. Yeni gelenler hoş geldiniz. Teşekkürler YouTube Azra. Hoş geldin bu arada. Nasıl cevap oynuyorsun? Bu arada Ümit Kulaç hoş geldin. sekiz buçukta gireceğiz. Yeni gelenler hoş geldiniz. Arkadaşlar iki bin dört yüz abone az kaldı. Abone olursanız sevinirim. Mira İskelet ne oldu? Bana sövmediler. Başkasını sövdüler. Sen canlı yayındakini mi söylüyorsun? Canlı yayındakini mi söylüyorsun? Eromgil hoş geldin. Yok lan bana sövmediler. Kime sövdüler biliyor musun? Allah'a sövdüler haşa. Bilgisayardan mı oynuyorsun? Yeni gelenler hoş geldiniz. Arkadaşlar abone olup like atarsanız sevinirim. iki bin dört yüz abone az kaldı. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Akşam Minecraft canlı yayına gelmeyi unutmayın. Sizce P U B G'de oynayalım mı? P U B G canlı yayınlarda olsun mu? Sizce P U B G canlı yayınlarda olsun mu?
P U B G'de oda kurup V S atabiliriz. Yeni gelenler hoş geldiniz. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Diğer maillerden abone oluyorum bari. Teşekkürler. Arkadaşlar iki bin dört yüz abone az kaldı. Abone olursanız sevinirim. on bin abone de çekiliş var. Abone olup like atmayı unutmayın. Yeni gelen hoş geldiniz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Akşam Minecraft canlı yayını var. Aleykümselam. Aleykümselam Fatma Ekir. Arkadaşlar iki bin dört yüz abone az kaldı. Abone olursanız sevinirim. Son on dokuz abone kaldı arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim. Bu arada yeni gelenler hoş geldiniz. All Edit hoş geldin. Let's go. Arkadaşlar iki bin dört yüz abone az kaldı. Abone olursanız sevinirim. Son yirmi abone. Akşam canlı yayına girmeyi unutmayın. Minecraft canlı yayını oluyor. Hem Minecraft hem Brawl Stars hem P U B G. Yeni gelenler hoş geldiniz. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada kanalıma göz atabilirsiniz. Güzel source'lar var. Türk bayrağı falan var.
Neyi bekliyoruz? iki bin beş yüz aboneyi bekliyoruz. iki bin beş yüz abone olacağız. Bu arada akşam Minecraft canlı yayına gelmeyi unutmayın. Beraber Minecraft oynuyoruz. Oğlum ne oluyor lan? Çok pis yükseliyor. Millet bir yanda mı abone oluyor? Yeni gelenler hoş geldiniz. Arkadaşlar iki bin dört yüz abone sonra on beş abone. Lütfen abone olun. Abone olanlardan Allah razı olsun. üç yüz seksen altı. Şu anda yayını beş kişi izliyor ve abone üç yüz seksen altı. iki bin üç yüz seksen altı. üç yüz seksen altı. Hala üç yüz seksen altı. Evet, hala üç yüz seksen altı. Aga be. üç yüz seksen altıda kaldık. sekiz dokuz gemi mi varmış? Onu. iki yüz T L mi vereyim? Yok, bende para yok ki. Vallahi bot basmıyorum. Ha, sen Europe falan mı diyorsun? Yeni gelenler hoş geldiniz. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın. iki bin dört yüz abone az kaldı. Sen Suriye değil misin? Adı niye C sesi ya? Yeni gelenler hoş geldiniz. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Akşam Minecraft canlı yayına gelmeyi unutmayın bu arada. Ben bugün elmas set oldum bu arada. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. iki bin dört yüz abone az kaldı. Nasıl la?
Erkenden yatıyor mu? sekiz buçukta mı yatıyorsun? Kaçta yatıyorsun? Tamam, biz sekiz buçukta yapacağız. Bir saat gelebiliyorum. Yeni gelenler hoş geldiniz. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. iki bin dört yüz abone az kaldı. Yeni gelenler hoş geldiniz. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. iki bin dört yüz abone az kaldı. Yeni gelenler hoş geldiniz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. iki bin dört yüz abone az kaldı. Son on iki. Şu anda iki bin üç yüz seksen sekiz, on iki abone kaldı. yedide ben yemek yiyorum. sekiz buçukta oynarız. Kamil hoş geldin. Aleykümselam. Yeni gelenler hoş geldiniz. Abone olup like, like atmayı unutmayın. Dilim tutuldu lan. İleride kanalına satmayı düşünürse videoları silmeyin. Kanalıma satmam ya. Sana da merhaba Kamer. Kanalımı satmam ki. yedi buçukta girmem. sekiz buçukta gireceğim, anlamıyor musun? Ya sekiz ya sekiz buçuk. Ama büyük ihtimalle sekiz ya sekiz buçuk yani. yedi buçukta giremem.
Girmeye çalışsam girmeye çalışacağım ama. Ne olur lan, biz sekiz yüz seksen sekize çıkıyoruz. Biz seksen sekize çıkıyoruz, biz seksen yedi, biz seksen sekiz, biz seksen yedi. Tıkandık burada. Yeni gelenler hoş geldiniz. Burada tıkandık kaldık. üç yüz seksen yediden çıkamadık bir türlü. Bak üç yüz seksen sekiz bir daha düşecek üç yüz seksen yediyi. Ben seni arkadaş ekledim. Sen bir yirmi on beş indirmemişsin ki. Davet atamıyorum sana. Davet atamıyordum sana.